Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin seherinden, yani Sıla Türkoğlu'nun setten paylaştığı en güzel ve en eğlence dolu görüntülerinden hazırladığım yeni bir videonu sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin, en özel paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp en özel, en güzel, en muhteşem paylaşımları sizlerle bölüşmeme devam etmeyi unutmazsınız. Yeni görüntülerle, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.